Bizden başka bu dünyada kimse yok, tamam mı öncelikle? Gel sarıla sarıla uyuruz gel.
Geliyor.
Birbirimizin sırtını koy şey yapacağız.
Aa, koşma animasyonu mu değil?
Kollayacağız.
Bir koş bakayım. Ha evet, koşma animasyonu değişik.
Bacağım var. Aa, ben bunu unutmuşum. Aa, susamışım oğlum.
Oha amına koyayım. Sırt üstü yatmış bir de. Böyle bir şey ya.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ben bir şey...
Kanka bak. Ben... Şu zombiler varmış lan.
Ha iyi, tamam, güzel o zaman. İyi, sorun yok.
Bir şey söyleyeceğim. Eşo ben bunu <laughs> kullanamam. Tamam bak.
Yok ama. Oha bu ne?
İşte özelleşmiş zombi.
O bizi siker o zaman.
Al işte abi.
Şu keçi, zombi keçi bile var.
Zombi keçi bile var.
Uzaklaşacaksak uzaklaştığımızda birbirimizi bulacağımız şey yok. Vurma lan.
Vurmadım oğlum.
Ha.
Susamışsın sen.
Bacaklarım kırılmış. Şu orospuyu al başımdan. Ha düştü. Yemek de yok desem peki kızar mısın? Aa, demir bot. Tornavida mı ne lan bu? Bıçak.
Eşi evinin eşi sana geliyorlar bu arada.
Nasıl bana geliyorlar?
Eşimiz şu karşıda bak şey var.
Erkek adam dans etmez olduğu yer.
Yüksek yerler var bak mesela. Bak şurası yüksek yer.
Hayır, şunu Herobrine sandım. Buna mı koyayım?
Ben de onu sandım oğlum.
Kaptırdım. Aşkım çok pardon. Don ben.
Şeyi kapatmam lazım. Şu gelen zombiyi...
İşte burayı kapatmamız lazım ama.
Ananı sikeyim. Kafama vurdu. Göremiyorum. Şu eve de bakayım da.
Abi şu otomatik zıplıyor. Niye zıplıyor ya?
Patates bu. Oo. Oo, bu evde parti var amına koyayım. Ananı sikeyim. Öldüm.
Niye?
Tacize uğrattılar. Oha, demir zırh çok güçlüymüş bu arada lan. Hiç demece yedirmedi.
Al silah atayım sana. Mermin var mı?
Ne oldu lan?
Allah kahretsin. Zehirlendim.
Ben de zehirlendim de canım gitmiyor benim.
Oğlum zombi girdi.
Nereden gitti? Ananın amına koyayım. Hiç acıkmıyorum ama çok susuyorum. Ananı sikeyim, o ne?
Üf, çok iyi lan. Şu tepede demir falan filan görüyorum bu arada. Kanka burayı var ya efsane base yaparız ha.
Evet, onu ben de gördüm. Burada su içsem gelir mi? Hah geldi. Oha.
Meyve suyu.
Sudan çok ya. Pepsi lan bu.
Wait, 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 wait. What the hell?
Porti. Harbi Pepsi'ymiş ama.
<laughs> Şimdi şu demirleri toplayalım, tamam mı?
Oğlum bana da odun ver lan. Benim de taş kazmam var artık.
Yarrağı yedik desem. Oha, zırh düştü.
Oo.
Bak al.
E şu arkandan sürü mü getirdin gerizekalı?
Onlar kendi geldi. Yakıştı daha sana. Yarrağı yedik desem peki üzülür müsün? Oha! Oğlum demiri yapmak ne kadar zor, demir chest plate.
Evet. Demir zırh çok zor.
Chain ha, chainler nasıl yapılıyor? Ananın amı.
Bu söylenir mi ulan?
Netherite nasıl yapılıyor? Ananın büyük amı.
Deyip çeker giderdin.
Biz bu oyunu bunda bitirek var ya amınım, dişimi kırarım.
<laughs> Biz bu oyunu onun deri galiba.
Vücudumun her bir tarafı kırıldı amına koyayım. Ölsem mi ben acaba?
Gözlerini çok özledim.
Plaster, plaster. Yara bandı gibi bir şey.
Heh. Ha, iki yün iki ip. Aa, yapılışı kolay.
İpin var mı ya fazladan?
Var, çok var.
Workbench yapacağız da.
Ananı götünden sikeyim, bu ne? Tacize uğruyorum.
Sikildi ruhum. Düşer yine sikim yüzümden. Sikimde oturup bir sigara sikmiş Leyla.
Tam o kadar uğramadım.
Elim
<laughs> Uğrayacağım galiba.
Sikildi ruhum.
Götten Yaşa götten yiyor.
Orospu çocukları siktir gidin. Yiyeceğim. Az kaldı. Ay Allah var ya, bir skill yapıp kaçtım, görmen lazım. 6 dakikaya zombi oluyorum.
Yaşa.
Seni zombi etmeye geliyorum.
Hayır. Kendini öldürmen lazım. Bak filmlerde dizilerde böyle oluyor. Abi sen tam oraya koydum yok oldu crafting table bak. Aa, yeni geldi geri zekalı.
Elinde görüyorum, amına koydum. <laughs>
İşte zeki olmak böyle bir şey.
Ya siktir git, gelir tokatlarım çocuk seni ya. Kafaya basabiliyorum. Kafaya bassam basayım. Ayağa basayım.
Oğlum sınırsız oldu mu oluyor lan böyle. Ver böyle için mantığını yapalım kanka. Oo tamam eşo buldum bak.
Bunu eve koysaydık keşke peki. Ananın amuymuş. Bunu sakın kaybetme. Ay ananı sikeyim. O kadar iyileştirdik yine kırdık. Gel.
Ah. Full damage yeme.
Çok geç. Baksana.
Çok geç.
<laughs> Yürüyemiyorum. Yürümek değil, yavaş.
Al al attım sana, al attım sana.
Ne yaptın?
Şu eve çöksek mi ya?
Bir tane eve çökek bu arada. Base'i sikerler ya.
Evet de ben de öyle düşünüyorum. Şu eve çökek. Ama yok lan şu. Yüksek bir yere çökelim.
O ev çok dolu. Ev çok... O daha deminki gördüğün ev çok dolu. Orada tacize uğradım hatta ben zaten. Zar zor kaçtım.
Polis galiba lan. Şu aşağı bir yer var, gel bakayım.
Heh. Metro işte.
Ulan nere lan?
Metro metro.
Allah kahretsin. Versene o bandajı bana.
O tarihe geçecek pislik bir davranıştır.
Falan tabii. Aşağılama.
Kullandım oğlum, nasıl vereyim?
Tamam bak.
Öldüm. Bacak kırıldı, şey kırıldı. Yemeğim yok kadar. Belden aşağısı full gitti bende Erkan.
Bu kadar gerçek yok mu lan? Oo, bok yedik yaşıyor.
Pandır da en kötü kişiye dedin ama 2 saatte kırıyorum.
Tuvalet suyunu içeceğim, az kaldı amına koyayım. Aha bandaj. Erkan yemeğin var mı ya?
Abi her şeyi ben nasıl alıyorum sana ama? Niye böyle?
Oğlum hayatımı siktiler benim.
Soda istiyor mu kola mola Pepsi?
Yok yok. Lan etrafı siyah beyaz görüyorum amına kodum. <laughs> Diğer dünyaya gidiyorum yavaş yavaş. O zaman şeydir o, normal var. <laughs> Oğlum etrafta ne biçim geziyorsun görmen lazım senin amına koyayım.
<laughs> Sen neredesin oğlum? Şimdi bak planı söylüyorum sana. Bir tane bunun gibi ev bulmamız lazım. Ama böyle yüksek. Ve şeyli duvarla çevrili olacak. Duvarla çevrili olması lazım. Hazır mısın koşmaya?
Gibi gibi.
Gel. Aşağıda zombi var. Ölme gerizekalı.
Lan ölme ne demek gerizekalı? Bana şey bir şey mi o?
Sakın geçmeyin yanımdan, asla tutamam elinden, bu yaka gerçek unutma.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil.
Neyse yeniden şey oldu bir iyi oldu benim için. Yatağı bir daha bırakan amına koyayım. Aa öldüğüm yer gözüküyor lan, iyi bari. Eşyalarımı giymiş. Aa benim zombim var.
Benim zombim ne demek ya?
Bildiğin zombim var. Diyeceğim de sen neredesin? Ha gördüm seni. O ne lan, öyle zombi mi olur? Taciz uğrayacağım. Salın beni, ananızı sikim avradınızı sikim sizin. Bende yok oğlum, sende nasıl var? Erkan gittiğin yönü sikim, duvarlarla kaplı amına koyayım ya.
Kanka gel.
Gel diyor ya <laughs> amına koyayım. Şu videoyu izleseler anama avradıma sövecekler amına koyayım.
Sövmesinler boşver.
Öyle mi diyorsun?
Sen nereden geldin lan?
Neredesin lan? Ha, şurat dedi, şurada ölürsem ana avrat söverim. Çabuk eve al beni. Tepede zombi var. Yumrukla beni. Allah rızası için yumruklayın beni. Döv döv. Lan vursana.
Gerçi böyle küçük mü ya? Şu evi mi kullansak? Dur bakayım.
Özel eşyaları olan evler vardı ya. Bunun kapısını niye açık bırakıyorsun? Amına kodum spasti.
Abi bu çocuk. Çocuk diyorum, bu zombi nasıl doğmuş orada ya?
Bana sesleniyorsun sanıyorum. Sikeceğim edeceğim, en son öldüreceğim seni diyorum ama. Aa param var lan benim. Para önemli mi? Çok ses çıkartıyorlar ya. Erkan.
Yanımdan asla tutamam elinden, bu yaka gerçek unutma.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni hem de faili meçhul değil.
Ananın amı.
Oğlum tek attım sana.
Oğlum sen sığır mısın? Niye vuruyorsun? Kapıyı niye açık bırakıyorsun dingil?
Ya sen.
Oğlum duvar mı? <laughs>
Abicim yeter ya. Al şunu.
Ya oğlum uyu sikerim ya.
Oğlum sen nasıl bir otistik çocuksun ya. Otistik spastik deriz buna.
Değil mi? Ben sana yine bandaj sağlayamam ki.
Tıbbi oluyor yani.
Dur bekle bakayım. Aa su, tam suya gerek kalmadı. Anasını amı gibi buldum. Monster buldum oğlum. Enerji içeceği. Baya monster yapmışlar adamlar.
Belki oldu. Seninkini bilemem.
Abi sende olan şey bende niye olmuyor? Yo. Görünmez zombi var.
Yok ebesinin.
Görünmez zombi değil de değişik bir koruma sistemi var. Üzerinden geçene alev atıyor.
Kanka gelemiyorum, yürüyemiyorum. Nasıl yürüyeyim?
Evde değil misin oğlum sen?
Değilim oğlum, değilim. Ananı avradını. Oğlum ağırlık 5 ne yedim ben? Oğlum ben yürüyemiyorum.
Ya 295.
Niye? Sen ananı avradını yiyeyim. Sen ananı avradını. Sen ananı avradını. Ananı avradını.
Senin ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
İki bacağım da kırıldı. Bir dizim kırıldı. İki dizim de kırıldı ama.
Ya ben şimdi bandaj buldum da kullansam mı kullanmasam mı diye düşünüyorum.
Bizim ev neredeydi anasını satayım ya.
Konum şeye baksana.
Benim kaç? 3 elmasım var.
Orospu çocuğuna bıçak işlemiyor. Vay orospu çocukları, vay vay vay.
Ben geldim evime.
Alan izle, ben de geleceğim. Geldim oldum ben de. Bir görüyor musun beni?
Lan sen nereden geldin? Ya.
Ben neredeyim ama? 90 diyor. Şunu 90'a indirelim. Dağdayım ben. Ha tamam, evin yanındayım galiba. Geldim. Ay. Orospu çocuğu git. <laughs> Erkan yardıma ihtiyacım var.
Niye? Lan bu nasıl girdi? Neye bastın?
Gider ayak yanlış şeylere bastım. Neyse. Ne oldu lan?
Oo cam kırıyor lan silah.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Yanlışlıkla sıktım. Silah olarak şey kullanıyorum.
Hı.
CZ.
Yok silah olarak dedim yani, şu an vurmak için canavarlar ne kullanıyor?
Kılıç. Demir kılıç.
Demir kılıç mı? Tamam ben de demir kılıç.